Öğretmen ağının oluşum sürecindeki öğretmen araştırması ve pek çok benzeri öğretmenlerle ilgili yapılan araştırmalarda öğretmenlerin kendilerini yalnız, güçsüz, çaresiz hissettikleri gibi itibarsız hissettiklerini de söylüyor. Dolayısıyla da biz Öğretmen Ağı'nda ilk günden itibaren her şeyi öğretmenler adına değil, öğretmenlerle beraber yapmak üzere yola çıktık. Bu algı aslında öğretmenlerin kahramanlaştırılmasından itibarsızlaştırılması sürecine doğru giden yıllar içinde pek çok sebepten dolayı, sosyoekonomik ve politik sebeplerden dolayı bu noktaya geldi diye düşünüyoruz. Dolayısıyla da bizim bu pandemi sürecinde bu toplumsal kalıp yargıları kırmak için bir fırsat doğduğunu gördük. Özellikle pandemide öğretmenin rolü, dönüştürücü rolü ve önemi çok daha iyi anlaşıldı. Veliler öğretmen rolüne büründüler. Dolayısıyla öğretmenin itibarı üzerinden bu diyaloğu tekrar konuşmanın iyi olabileceğini düşündük. Öğretmen ağında tüm süreçler öğretmenlerle beraber geliştirildi ve öğretmenin güçlenmesi sadece öğretmene tırnak içinde eğitim verilerek değil, aynı zamanda öğretmenlerin birbirlerinden öğrenmesiyle, birbirlerinin deneyimlerini duymasıyla, yani özetle birbirleri içinde kaynak olmasıyla mümkün olduğunu deneyimledik ve gördük. Biliyoruz ki eğitim süreçlerine özellikle öğretmenlerin ve hatta bizce öğrencilerin de dahil edilmesi, bu süreçlerde yer almaları artık herkesin malumu. Ancak Öğretmen Ağı'nda biz bir adım daha ötesine geçerek bu süreçleri öğretmenlerin şekillendirdiği, ihtiyaçları onların belirlediği, çözümleri onların ürettiği deneyimler yaşıyoruz. Okul dışındaki bu güçlenme yolculuğu da sınıfa taşınmış oluyor. Bu tip öğretmen ağı ve benzeri mesleki dayanışma ve işbirliği ağlarının sağladığı, öğretmenlerin farklı disiplinlerden kişilerle, kurumlarla bir arada üretebildiği bir aslında öğrenme ortamı sağlıyor. Öğretmenlerin mesleki anlamda bu farklı disiplinlerle bir araya gelmesi ve o meslekler arası hiyerarşinin de kırılmasını mümkün kılıyor. Okul dışındaki güçlenmenin öğretmenin bireysel anlamda da güçlenmesine imkan verdiğini biz deneyimliyoruz Öğretmen Ağı'nda ve çokça duyuyoruz. Bu toplumsal kalıp yargıları ortadan kaldırmak için bize düşen bu işbirliği ortamını, diyalog ortamını sağlayacak bu ekosistemleri canlı tutmak ve öğretmene inanarak onun inisiyatifine alan açmak olduğunu düşünüyoruz.